Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün bizden az malzemeli, çok lezzetli simit pizza yapmasını öğreneceksiniz. Simit pizza tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olabilir ve daha fazla tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Simit pizza tarifimize geçiyoruz hemen. Önce 7 bardak unumuzu tezgaha döküyoruz. 7 su bardağı unu. Ortada havuzumuzu açıyoruz. 1 su bardağı ılık sütümüzü döküyoruz. 1 su bardağı ılık suyumuzu da ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ. Kuru mayamızı erisin diye tam ortasına döküyoruz. Şekerimizi de ekliyoruz. 2 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı tuzunu kenarlarına ekliyoruz. Mayamızı, aktif mayamızı, kuru mayamızı deforme etmesin diye. Şimdi ortada bu eklemiş olduğumuz malzemeleri iyice birbirine yediriyoruz. Şekeri iyice eritiyoruz. Kuru mayamızı suyun içinde iyice çözdürüyoruz. Yavaş yavaş unları ortaya doğru almaya başlayabiliriz. Bütün unu ortaya alıp yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz hafif sert oldu. Hamur sert olursa eğer su ekleyebilirsiniz. Bir su bardağının çeyreği kadar su ekleyebiliriz. Hamurumuz ortalama kulak memesi kıvamında olacak. Hamurumuzu kulak memesi kıvamında yoğurduk. Şöyle bir mayonez tenceresine alıyoruz. Altına biraz un serpiyoruz. Daha sonra üstüne streç film çekiyoruz. Siz evde tencereye koyup kapağını kapatabilirsiniz. Ortalama yarım saat 40 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuzu dinlendirdik yarım saat boyunca. Şimdi işlemeye geçebiliriz. İyice dinlenmiş.
Hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Bir nikah yardımı ile hamurumuzu parçalıyoruz. Daha sonra 40-45 gram aralığında kesiyoruz hamurumuzu. Ortalama 16 adet hamura ihtiyacımız var. Simit pizza yaptığımız için simidini önden hazırladık biz. Açıklama kısmından gevrek simit tarifimize oradan gidebilirsiniz. 16 tane hamurumuz. Şimdi bunları beze haline getiriyoruz. Şöyle avucumuzun iç kısmı ile pürüzsüz bir şekilde beze haline getiriyoruz. Diğer hamurlara da aynı işlemi uyguluyoruz. Bezelemiş olduğumuz hamurları 5-10 dakika dinlendirdik. Şöyle bir şişman oklava ile açıyoruz. Fazla geniş açmamıza gerek yok. Kenarlarına simit koyacağımız için orta boy bir hamur elde etsek yeterli. Avuç içi kadar. Şu şekilde düzelterekten de koyuyoruz tavamıza.
Simit pizzamızın alt tabakasını oluşturduk. Gevrek simit tarifimize şurada bıraktığım linke gidebilirsiniz. Oradan uygulayabilirsiniz. Veyahut da açıklamaya bırakacağım linke de gidebilirsiniz. Şimdi gevrek simidimizi kenarlarına ekliyoruz. Çok lezzetli bir gevrek simit olacak bu. Simit pizza olacak. Simitlerini yerleştirmiş olduğumuz simit pizzamızı süslemeye geçiyoruz. Biz önceden elimizde olan malzemeleri hazırladık. Siz de elinizde ne varsa onlarla süsleyebilirsiniz pizzamızı. Kaşarı şöyle ortaya bir adet koyuyoruz. Domateslerini ekliyoruz. Biberlerini ekliyoruz. Sucuğa bu şekilde şekiller vererekten kendinizi mutlu edebilirsiniz. Etrafına da şu şekilde zeytinlerini ekliyoruz. Ve bu işleme hamur bitinceye kadar devam ediyoruz.
Simit kenar pizzalarımızı kapalı bir ortamda 30 dakika boyunca dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalandırmış olduğumuz simit pizzalarımızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 15-20 dakika boyunca pişirmeye bırakıyoruz. Simit pizzalarımız fırından çıktı. Şimdi sizin için tadım yapacağız. Şöyle dörde bölelim. Şu şekilde. Çok lezzetli, çıtır çıtır bir simit pizza olmuş. Sizin de yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Kamil Ustam, sen de tadına bak. Simit pizzalarımız fırından çıktı, denedik. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.